Mehmet Akif? Ne oldu? Güzel.
Ya buna geçin de göreyim.
Ay dur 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 gençler, pardon. Au. Gençler çok...
Ayakkabıyı yiyoruz vallahi.
Dur bekle, bir video izleyeyim gençler. İlk defa böyle. Hadi lan. Kullanmayacağım hakikaten. Kullanmayacağım. Gençler ilk defa yani ah şu kaydır adı.
Ben bir tane deneyeyim mi?
Ha anladım. Hı, anladım. Oha, otun oradan geçemiyoruz.
Geçiyoruz. E, çok
Ama ne bu ne? Aa,
Şu taraftan geç.
abi bu ne? Çok zor.
Aa bak.
Baksana.
Bak şuradan şu. Bak dur dur. Şuradan şöyle götür.
Aa, buldum.
Bak şuradan şöyle götür.
Bekle bekle bekle.
Şu aradan sok.
Gençler bakın. Sizin için bunu yapacağım. Ay dur lan. Suya değdik doğru. Bunu yapacağım sizin için. Mehmet tut. Lan! Demek ki de oraya değince olmuyormuş, onu anladık. Hmm.
olmuyor.
Oranın şu tarafından geç.
Hmm. Gençler do- dönüp dolaşıp. Ay! Aa buldum.
Ayağına değme, ayağına değiyorsun. Sonra da şey oluyor.
Ay o fotoğraf yüzünden olmuyor. Fotoğraf çıkmasa.
Neyini alacaksın ki?
Ay yine değdim lan oraya.
Onun neyini alacak?
Au!
Hani altındaki
Onun neyini alacaksın?
Altındaki.
altındaki oturduğu yer var ya, onu alacak.
Aman.
Neyini?
Altında oturduğu yer var ya, oturduğu yer, onu alacak.
Gidiyor mu ki bu ya? Gitmiyor diye ben biliyorum.
Hı hı, ben biliyorum ben biliyorum dur. Dur ben yapayım.
Ya dur Kadir dur ya. Git.
Dur bana bırak bir bana.
Git bize de getir onlardan.
Tamam. Dur önce yapacağım. Ya dur önce bir yapayım.
Ay. Yap hadi yap.
Evet.
Ver.
Hayır arkadaşlar böyle. Al.
O ayağına değmeden şuradan geçeceksin.
Evet. Baksana geç.
Arkadaşlar ben bunu sabah abi sabah sen gelmeden önce iki saat denedim.
Buldum.
iki saatte yapamadım. Siz nasıl yapacaksınız?
Aa bak şuradan geçeceksin.
Yok.
Şuradan dikkatlice geçip şuradan yapabilirsin.
Sizden daha iyiyim. Oradan da olmuyor ya. Ya iki saat denedim diyorum. Bunlar hala inanmıyor.
Yüzünü gösterir misin Samet bir kere?
Göster.
Komik bir şey söylesene ki şey, arkadaşlar gülsün bir. Hadi.
Gençler bakın sarıyorum. Elimi sarıyorum. İnat ettim. Adamın elini saracağım.
Kerim kullansana şunu.
Hayır.
Hadi lan. Ya gençler vallahi şu ottan bir şekilde geçmemiz gerek. Adam
Bunun nasıl olduğunu yorumlara yazın arkadaşlar. Biz de öyle çözelim.
bu oyunu bilenler varsa eğer. Aa.
Aa, Exo Alper onunla oynuyorduk. Hadi belki izlersin.
Aa bu lan! Su bak! Ha! Aa, arkadaşlar buldum buldum. Lan! Acele acele işe şeytan karışmış. Bekleyin, sırayla yapacağız. Ee, şimdi düş de göreyim sen. Kerim sen yapma. Ay! Aa, dur lan. Niye yapıyorum ki? yüz on altıdayız biz. Ne? Kerim yapmak ister misin sen bunu?
Ne demek ki
Bu zaman işi gençler. Bu zaman işi. He, ot alırsın öyle. Şerefsiz. Of.
Ne var ki?
En zoru bak. Bunun zaman işi gençler. Zamanında yapmanız gerek. Ben kralım artık.
Göstereyim şöyle yüzünü, komik bir şey yap. Yani arkadaşları güldür.
Gençler. Bu video on bin like gelmezse ben böyle bayılırım.
Sizin bir gizli yer gittiğiniz bir gizli yer varmış. Orası neresi?
Ne?
Alparslan'ı bul arayıp bulamıyormuşlar.
Yok ki.
Biz hiçbir yere gitmedik kardeşim. Oh canıma değsin.
Neyini aldın?
Bir daha yap. Samet bir daha yap. <laughs>
Neyini aldın?
Radyosunu.
Ha.
Ne? Aa dur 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 bak emindim. Pirana'nın geleceğine emindim bak. Bu bizim al.
Uzun. Akif onun elini çek. Akif elini çek.
Bu biz bu bizim boğamız üzülüyor, bizde ot yok. Ver lan onu. Ver lan.
<laughs>
Ah! Zamanı be bekle bekle.
Biraz da ben bileyim.
Zamanı belirleyemiyorum.
Önce pre önce preni alır, ondan sonra sen. Hızlı davran.
Şu. Abi sonra boğa da bizim peşimize geliyor ikinci denemede.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bu pirana ha öğrendim öğrendim gençler.
Yanlardan geç.
Gençler mantığını öğrendim bakın.
Ya Akif.
Bakın bu pirana herkesten önce gidiyor. Biz bunu alacağız. Bak. Aa, şimdi böyle vururlar. Hep beraber. Aa, bu en basitleri abi. Ne istiyor? Hediye, iki hediye paketi. Çikolata. Bunlara inanmayın. Noel Baba diye bir şey yok. Ne?
Ben bir sefer ben yapacağım.
Dur dur buldum.
Bir kapımı çalacaksın.
Pis.
Teşekkürler.
Bir tane ben yapacağım.
Hayır Kerim yapacak. Hadi yap Kerim.
Şunu, şunu
Hayır.
Hediye.
alacaksınız.
Ya bana ne, ben bunu yapmam.
La.
Yukarıdan geçeceksiniz.
Abi. Anladım. Şu var ya yumruk aslında, bak gördün mü?
Aa. Dur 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 zaman.
Tıpayı çek. Tıpayı çek.
Zaman işi. Ee, yüzmeyi bilmiyorsan niye gidiyorsun?
Sıra bende, sıra bende.
Hayır bekle. Arkadaşlar.
Yenen bir daha oynar, kaybeden daha oynamaz.
Pus Aa kaktüse değdim.
Nerede? Sıra bende
Sıra
Tamam sen de.
arkadaşlar.
Kerim'de, Kerim'de. Kerim'den sonra ben.
Arkadaşlar kazanan bir daha oynayacak.
Hayır pusula dedim ben de pusula niye verilmiş? Haritada varmış lan, ben körüm.
Ben şunu kapayım.
Tipler ver.
Hayır.
Dedik.
Hayır yenen bir de oynamaz demedik. Anami. Of tavuk olsa da yesem lan.
<laughs>
Olmadı.
Tavuk olmadı. <laughs> Sıra bende.
Dur lan.
Tavuk olmadı.
Aa. Ah! Oy.
Arkadaşlar bu videoya en az ya da en fazla beş bin like gelirse
otuz bin lira.
Gençler bu video burada
hem böyle videolar.
Babuyu istiyor, babuyu.
bitsin. Devamı yarın çekeceğiz.
Babuyu istiyor. Babuyu istiyor.
on bin like atmadan bu videonun devamı gelmez.
Kapatayım mı?
Kapat.